Sevgili kovalar merhaba, yirmi yirmi altı Ekim haftasına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Evet, bu haftanın enerjisinde neler var diye bakalım. Yin Yang enerjisi. Eril ve dişil yönünüzün dengede olacağı, kendinizi dengeli hissedeceğiniz, belki de alma vermeyi öğrendiğiniz bir hafta olabilir ya da hayatınızdaki insanla bir uyum enerjisine girecek olabilirsiniz. yirmi iki enerjisi zaten bir uyumdan bahseder. Ruhsal eşleşmelerden bahsediyor. O zaman hadi gelin bir bakalım sevgili kovalar. Bu haftanın enerjisinde neler var? Tılsım üçlüsü, Kılıç Prensi, Tılsım dokuzlusu, Kılıç Kralımız ve Değnek üçlümüz geldi. Deste altında da bir aziz kartımız var. Gördüğünüz gibi bir aziz kartımız var. Bu da gelenekselden, hmm, toplum kurallarına uygun yaşamak, kendi değerinin farkına varmak, mentörlüktür, öğretmenlik, danışmanlık, bu tarz konulardan bahseder. Şimdi merkez kartımızda tılsım dokuzlusu olduğu için sevgili kovaların bu haftaki enerjilerinde Yin Yang enerjisi de bundan geliyor zaten büyük ihtimalle. Kendinizi dengelemek, kendi değerinizin farkına varmak, almayı bilmek. Şimdi tılsım dokuzlusunun en büyük e, eksi yönü diyeceğim yönlerden bir tanesi, tılsım dokuzlusu hiçbir şekilde kabul etmez. Kimseden yardım kabul etmez. Her şeyi tek başına yapmak ister ya da kendisini ifade etmez bu konularda. Ben tek başınayım, kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum, yatırımlarımı yapıyorum. Kendi alanımdayım ve ben bu alanı kimseyi kabul etmiyorum der gibi. Tabii etraf tarafından çekici, güzel, bakımlı görünmesi, kendi değerinin farkına varması çok başka bir konu ama burada almayı bilmemesi sıkıntıdır. Belki bu haftanın enerjisinde almayı öğrenecek olmanız ya da zor durumda kalıyorsanız bu konularda yardım istemeniz gerektiğiyle de ilgili bir uyarı olabilir. Kolektif bir açılım baştan söylemek istiyorum. Bu sırada yükseleninizi de mutlaka dinleyin Ay burcunuzda. Şimdi tılsım üçlüsüyle bize diyor ki anlaşmalar, işbirlikleri, ortaklıklar, aynı evin içerisinde olma, uyum içerisinde yaşama, birilerinden destek alma, belki bir şeyleri öğrenmek isteyeceksiniz, bir kursa katılmak isteyeceksiniz ve bununla ilgili ustalaşmak ya da siz kendiniz bu konuda yeteneklisiniz, başkalarına yardımcı olmaktan da bahsediyor. Kılıç Prensi bize biraz hem dedikodulardan bahseder, gözlemlemekten bahseder. Bir konuyla ilgili bilgi öğrenecek olabilirsiniz. Yeni bir konuyla ilgili araştırma yapacak, bununla ilgili danışmanlıklar alacak, bir kursa başlangıç dahi olabilir. Kılıç Kralı bize mantığınızı kullanacağınız bir hafta olarak görünüyor. Hem sizin burcunuzun kartlarından bir tanesidir ama ekstra da şu vardır.
Kalbinizi kapatmakla ilgili bir sıkıntı da olabilir burada. Kalbinizi kapatmak, işte olaylara sadece mantık açısından bakmak ve duyguları ifade etmemekten de bahseder. Birazcık egolu veya net, sert bir duruştan da bahseder. Değnek üçlüsü yine üçlüler, işbirlikleri, ortaklıklar, bir projeye başlamak ya da başladığınız projenin artık emeklerimin karşılığını almak istiyorum dediğiniz bir hafta olabilir. Ya da uzaktan gelecek, uzaklıkla ilgili konular bu haftanın enerjisinde görünüyor sevgili kovalar. Hadi gelin birazcık destek kartı alalım bakalım başka nerelerde ne gibi konular var. Aşk enerjilerine de sonra bakacağız. Yıldızlar kartı harika geldi. Hayal kırıklığı, bir belirsizlik, güven ve mutluluk kartı. Evet sevgili kovalar, bu haftanın enerjisi gayet güzel geliyor. Şimdi kendinizi o tek başına hissettiğiniz zamanlarda, işte hani dedik ya almıyorsunuz, olaylara tepki veremiyor, veremeyeceğiniz bir hafta, kendinizi boşlukta, belki de bir hiçliğin içerisinde hissedeceğiniz bir hafta olabilir. Yalnızım, iyiyim ama bir boşluğun içerisindeyim dediğiniz bir hafta olabilir. Belki geçmişten gelen, yani bu, bundan önceki haftanın getirmiş olduğu olaylarla ilgili de kimseye artık hiçbir şey söylemiyorum, bilmiyorum, bir belirsizliğin içindeyim dediğiniz bir hafta olabilir. Şimdi burası çok güzel geldi. Olacağına inanılan ve istenilen bir niyet ve şanslı zamanlama. Tılsım üçlüsünün altına geldiği için iş yeriyle ilgili konularda beklediğiniz bir terfi, bir onay veya okulla ilgili beklediğiniz bir onay, krediye başvurursunuz, bununla ilgili beklediğiniz bir şeyler varsa bununla ilgili haberler alacak olabilirsiniz ya da bununla ilgili bir başvuru yapacak, ön ayak olma, birilerinden destek alıp bir şekilde hareket etme isteğiniz olabilir. Şimdi şurada bir hayal kırıklığımız var. O kılıç kral, e, kılıç prensinin altına. Kendi kontrol dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. İşte diyorum ya, bazı araştırmalar yapacak. Belki de o yaptığınız araştırmalar sizin istediğiniz boyutta olmayabilir. Ve ekstra güven kartı da işte bu karşıdaki insanlara güvenmeme, kuşku e, duymadan inanma. O kılıç kralının o sert bir yüzü vardır ya, hani kalbini kapatmak. Belki de karşıdaki insanlara güvenemiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir sınavdan, son bir sınavdan geçmek. İlişkilerle ilgili mi bilmiyorum. Tabii ki bakacağız ama bu konuda biraz daha net bir duruş sergileme. Belki de insanlardan artık güvenecek kimse kalmadı dediğiniz bir süreç içerisinde olabilirsiniz ama şimdi özlem, istek dedik ya, uzaktan gelecek olabilir, bir kavuşma yaşayacak da olabilirsiniz bu hafta. E, o aldığınız ya da beklediğiniz o haberler sizi mutluluğa da sevk edecek olabilir. Sevgili kovalar, bakalım başka neler var sizin hayatınızda, yazarsanız çok mutlu olurum. Peki ilişkilerde, aşk enerjisinde diyelim, yani Romantik ilişkilerde hayatınız bu hafta nasıl olacak? Bu altılısı bir özlem kartımız geldi. Kılıç yedilisi, hmm, hayal kırıklığının altı. Azize kartımız geldi. Kılıç kralının altına da bir kılıç kraliçemiz geldi. Ve araba kartı kontrol. Şimdi burada şöyle bir enerji görüyorum. Azize kartı ile beraber hani o kendini boşlukta hissetme ve tek başına olmanın durumu vardı ya. Şimdi Azize kartıyla Azize kartı bize sırlardan bahseder sevgili kovalar. Bu haftanın enerjisinde belki de göremediğiniz şeyleri görmek, ilişki içerisinde belki de çok başka yerden bakmanız gerekiyor. İlişkiyle ilgili sırlar öğrenecek olabilirsiniz ya da biraz dikkatli olmakla ilgili bir e, süreç var. Kılıç yedilisi bize arkadan çevrilen işler, işte yalanlar olabilir. Bazen de stratejik davranmaktan bahseder. Geçmişte kupa altılısı, Azize ve arada yani merkez kartı olarak aldığım kılıç yedilisi bana şunu söylüyor. Geçmişte yaşadığınız, özlem duyduğunuz, belki de sorun yaşadığınız ilişkinizle ilgili bazı sırların ortaya çıkacağı bir hafta olabilir bu hafta. Buna biraz daha gözlemlemeniz gerekiyor. Biraz daha olaylara farklı bakmanız gereken bir dönemden de bahseder. Bu hafta dikkat diyorum bu konuda. İlişkiler konusunda. Kılıç Kraliçesi de yine mantık çerçevesinde bakar. Kalbinizi de kapatıyor olabilirsiniz. Ama burada şu var. Araba kartıyla kontrolü eline almak, artık hangi yöne gitmek isteyeceğinizi bilmek, ilişki içerisinde nereye gidiyorum dediğiniz bir nokta. Eğer ilişkiniz yoksa hayatınızda geçmişteki bir insanla ilgili birçok fazla şey düşünüyor olabilirsiniz. Bununla da ilgili bazı sırlar öğrenecek ve bunları artık mantık süzgecinden geçirip geçmişe bir veda etme olasılığınız var sevgili kovalar. Eğer ilişkiden çıkmış, sorunlar yaşamış, belki de bu aldatma, aldatılma gibi, arkadan işler çevirme gibi konuları bundan önce yaşadıysanız ya bunun nedenlerini öğrenecek olabilirsiniz ve bununla ilgili artık net bir duruş sergileme. Peki ilişkisi olmayanlar, bu hafta şunu söyleyebilirim. Biraz sakin ve yavaş ilerlemeniz gerektiğiyle ilgili bir süreç olabilir. Ya da bu haftayı işte geçmişe sadece özlemle geçirecek, hani bu haftanın enerjisinde de işte ben geçmişte bunları yaşadım dediğiniz, fakat uzun zamandır da hayatıma kimse almıyorum dediğiniz noktalarda da e, bunun sebeplerinden bir tanesi sizin duruşunuz olabilir. Hayatınıza kimi istiyorum, nasıl bir yol gitmek istiyorum da ilgili artık yön belirleme. Ben gerçekten ne istiyorum? Ben bir ilişkide ne istiyorum? Nasıl bir şey istiyorum? Hangi hangi açıdan bakıyorum? Önceden belki çok duygusal bakıyordunuz hayata. Bu hafta ise daha böyle mantığınızı kullanacağınız, ne istediğimi biliyorum diye artık yola çıkacağınız bir hafta var. Yani geçmiş döngüleri kapatıp kendi yolunuzu bulmayla ilgili bir hafta görünüyor sevgili kovalar.
Bakın masumiyet geldi. Kararsızlık enerjimiz, kasırga, tabiyet ve hicap. Bu da şurada, burada şunu gösteriyor. Eğer hmm, hayatında farklı bir süreç içerisinde, yani bir üçüncü kişilerin var olduğu ya da bulunduğunuz ortam içerisinde ya ben bu insanla hmm, beraberim ama bu hoş bir durum değil. İçinde bulunduğun durumdan kurtulmayı istemek gibi bir hafta görünüyor. İşte o yüzden kontrol kartının altına bunu, bu gelmiş olabilir. Eğer hayatınızdaki insan sizinle ilgili sizi kötü bir şeyin içerisinde duruma düşürüyorsa, üçüncü bir insan olabilir, hayatına üçüncü bir kişiyi almış olabilir ya da siz üçüncü kişi olarak bu kişinin hayatında olabilirsiniz ve artık belki de o insan, o insanın yalanlarını birçok defa yakaladınız. Fakat hep böyle daha masumca baktınız. Yok öyle değildir düşüncesiyle bakmış olabilirsiniz. Siz e, o çocukluk zamanlarındaki saflığı arıyor olabilirsiniz. Kalbinizi bu şekilde vermiş olabilirsiniz ama konuyla ilgili artık o kadar çok yalan söyleniyor ki bana, bu durumdan çıkmak istiyorum ama karar da veremiyorum, emek de verdim dediğiniz süreçlerde o Azize kartının etkisiyle beraber o öğreneceğiniz şeyler biraz canınızı sıkabilir bununla ilgili. Fakat bu duruma da mantıklı bir şekilde bakmanız gerektiğini görüyorum. Çünkü saplantı haline getirdiğiniz durumlar olabilir. Herkese uymayacak. Bakın yine söylüyorum. Çünkü yazıyorlar işte bununla ilgili işte dinledik uymadı. Şimdi şunu da söylemek istiyorum sevgili kovalar. Yükselen burcunuz, ay burcunuz bunu çok etkiliyor. Ya da astrolojik haritadaki konumlar çok önemli. O yüzden her defasında sadece güneş burcunuzu değil, yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Herkese o yüzden uymayacaktır ve kolektif bir enerji zaten bireysel bir açılım olmadığı için. Şimdi bu durumla ilgili de o saplantı geliştirdiğiniz durumlardan artık çık çıkmak isteyeceğiniz ve kontrolü ele alacağınız bir hafta görünüyor sevgili kovalar. Kimlerle uyumlanıyorum bilmiyorum. Peki Rumi bu haftayla ilgili size ne gibi bir tavsiye verebilir? Sakin sakin anlatıyorum. Hızlı da anlatmak istemiyorum. Evet. İmparatorun başındaki taç gibi ol. Kendi değerinizi bilin. Kadehlerin padişahı mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtaracağım. İlişki içerisinde e, daha sevecen bir tavır görebilirsiniz bu hafta ve küheylan kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Yine aynı şekilde yedi numaralı kart geldi bize. Yani araba kartımız. Özellikle bir vurgu var burada. Bu haftanın vurgusunda. Lütfen kontrolü eline al der sevgili kovalar.
Evet, sizin bu haftaki açılımınız da bu şekildeydi. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Umarım çok daha güzel bir hafta geçirirsiniz. Lütfen önemli olan yerleri asla unutmayın. Bu hafta, bu hafta bu konuda sizin için farklı bir uyarı var. Kontrol sizde olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.